قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاء. صدق الله العظيم. الفاتحة.
bin dokuz yüz elli bir senesinde Mahmut Celalettin Ökten Hoca'nın inançlı bir avuç kadroyla başlattığı o büyük mücadele, bugün Türkiye'nin seksen bir vilayetini kuşatmanın ötesinde dünyanın dört bir yanına yayılmış, yirmi dört ülkede elli dört İmam Hatip okuluyla Türkiye'nin ilk yüz yılında ihraç ettiği tek eğitim modeli olarak, bir iftihar vesilesi olarak karşımızda duran, samimiyetle, ihlasla, Allah rızası için başlanılan her hayrın Allah'ın yardımıyla, inayetiyle yeryüzüne nasıl bir umut ışığı olarak yayıldığının göstergesi olarak karşımızda duruyor.
Hayırlı hizmetlerde kullanılması dilek ve temennisiyle emeği geçenlere de şükranlarımızı sunarak hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Mutluyuz gerçekten, çünkü biz Önder'i herhangi bir S T K olarak görmüyoruz. Hukuk devletinde, demokrasinin olduğu yerde iktidarlar vardır, muhalefetler de olur, siyasi partiler vardır ama siyaset dışı unsurlar en az siyaset kadar da önemlidir ve siyasetçiler kadar da önemlidir. S T K ile meşgul olanlar. Biz Önder'i bu bağlamda Türkiye için yol gösterici, örnek ve Türkiye'nin istikbaline katkı sağlayıcı bir sivil inisiyatif olarak görüyoruz. Yaklaşık üç çeyrek asırlık bir mazisi olan bu yapı bugün Kahramanmaraş'ta da şu anda içinde bulunmuş olduğumuz mekan sayesinde inşallah güzel hizmetler verecek. Tabii ki mekanlara esas ruh katacak olan o mekanları kullanan insanlar ve o mekanlarda konuşulan hususlar. Bu çerçevede de Önder'in ben Kahramanmaraş'la ilgili gençliğimiz başta olmak üzere tüm memleketimizi ilgilendiren meselelerde mutlaka rol alacağını, bir yapıcı katkı sağlayıcı olarak görev alacağını düşünüyorum. Bundan dolayı da tabii ki burası e, büyük, e, ilçe belediyemiz, on iki Şubat ilçe belediyemiz, belediye başkanımız Hanifi Toptaş'ın e, Önder'e vermiş olduğu güzel bir mekan. Diğer taraftan da Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli kardeşimiz Fırat Bey de iç tefrişini sağlayarak Önder'e güzel bir mekan kazandırmışlar. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ama esas meselenin bundan sonraki süreçte olacağını özellikle belirtmek istiyorum. İnşallah o hizmeti de en güzel şekilde gerçekleştirirler diyorum.
Evet, e, elhamdülillah e, mutluyuz, güzel bir gündeyiz. İmam Hatip camiası olarak e, bir mekanın daha açılışını gerçekleştirmiş olduk. bin dokuz yüz elli birde başlayan ve Türkiye'nin siyasi tarihiyle eşgüdümlü olarak e, uzun bir serencamı olan İmam Hatip tarihinin içerisinde şu anda e, en iyi noktalardayız hamdolsun. Hem öğrencilerimizin başarıları, hem ülkemize katkıları, e, hem öğrencilerimizin e, ahlak ve maneviyat çerçevesinde yetişmesi neticesinde bugün İmam Hatip okullarımız ülkemize en az maliyetle en yüksek katma değeri oluşturan okullar mesabesindedir. Türkiye'nin tamamını kuşatacak, ülkemizin bayrağını daha ileriye taşıyacak, güzel işlere imza atacak bir gençliğin yetiştiğine inanıyoruz. Bugün burada da e, Maraş'ımızda, e, Kahramanmaraş'ımızda güzel bir merkezin açılışını gerçekleştirdik hamdolsun. Belediyelerimizden, e, buraya destek veren bütün herkesten bu noktada Allah razı olsun. Onların emeklerine, desteklerine çok büyük şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, meşhur şerefül mekan bil mekin denir. Bir mekana şeref katan, değer katan o mekanda bulunanlarladır. O mekanda e, yürütülen işlerledir. Buranın yirmi dört saat esasına uygun bir şekilde açık duracağına, Maraş'ın bütün gençlerine hizmet edeceğine, bu ülkenin bayrağını daha ileriye taşıyacak, milli marşımızı her yerde okutacak gençlerin yetişeceğine inancımız tam bu mekanlarda. O yüzden bizler de bütün varımızla, yoğumuzla, gayretimizle buraların daha nitelikli gençler yetiştirebilmesi, daha büyük işlere imza atabilmesi için bizler de buradayız, hizmet etmeye devam edeceğiz. Maraş'ın bütün gençlerini buralara davet ediyoruz. Gelsinler, buralarda katma değerli, nitelikli güzel işler üretsinler. Rabbim emek veren, destek veren herkesten razı olsun. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bugün Önder Kahramanmaraş İmam Hatipler Derneği şube açılışı esasında tabii var olan bir şubemizin yeni bir binasına kavuşması. Bu binanın tabii yeni dönemde şube başkanlığımızın çalışmalarını daha da hızlandıracağını düşünüyoruz. Zaten Kahramanmaraş'ta İmam Hatip'in bir mazisi var. yetmiş yılı geride bırakan, bin dokuz yüz ellili yıllara dayanan. Bakıldığında da zaten Önder esasında dernek olarak Türkiye'deki kuruluş tarihi bin dokuz yüz elli sekiz. Kahramanmaraş'ta da e, yarım asra geride bıraktı bin dokuz yüz yetmiş dört. O yıldan bugüne aradan geçen yetmiş yılda, elli yılda çok büyük hizmetler yapıldı. O tarihlerde belki çok sınırlı sayıda ismin açılışıyla başlayan bu süreç bugün binlere buldu, binleri de geçti. Bu yeni e, binanın Şehrimize, derneğimize hayırlı olmasını diliyorum. Buranın emek veren, katkı sunan herkesten, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan, on iki Şubat Belediye Başkanlığımızdan, emeğe geçen herkesten teşekkür ediyorum. Bugüne kadar Önder Kahramanmaraş Şubesi'ne hizmet eden başkanlarımıza, yönetimlerine teşekkür eder. Yeni dönemde Ali Sarıkaya başkanımıza ve yönetimine de kolaylıklar, başarılar dilerim.
Milli manevi değerlerine bağlı, ülkesini her zaman ön planda tutmuş, ülke gelişimine önemli katkılar sağlamış İmam Hatipli kardeşlerimizin eee, mezun dernekleri. Eee, ben bugün bu yeni hizmet binasında da önemli işlere, önemli faaliyetlere imza atacaklarını düşünüyorum. İnşallah Rabbim e, yollarını açık etsin. Biz de her zaman kendilerine destek vermeye, onların yanında olmaya, şehrimizde de ülkemizde de taş üstüne taş koyanın yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet, Önder İmam Hatipler Derneğimizin e, Kahramanmaraş Şubesi'nin açılışında bugün şehir protokolümüzle birlikte İmam Hatipli arkadaşlarımızla birlikte bir araya geldik. E, tabii burada e, özellikle Ali Hocam, e, başkanımız, il başkanımız, e, on üç Şubat Belediyesi olarak bizlerden İmam Hatipler Derneği için bir yer istediklerinde e, tabii ki hiç şüphe duymadan elimizde var olan aslında tek bir alanımız vardı. Buranın tahsisini onlara gerçekleştirdik. Ee, tabii ben İmam Hatipli değilim ama İmam Hatipli olmak farklı bir şeydir. İmam Hatiplilik farklı bir şeydir. Okumak farklı bir şeydir. Her İmam Hatipli okuyan İmam Hatiplidir ama aynı zamanda sadece İmam Hatipli olmak için İmam Hatipli okumanız da gerekmez. Dolayısıyla bizim İmam Hatip'e karşı tabii ki farklı bir bakış açımız var. Özellikle ülkemizin e, bir neslinin, e, ülkemizin belirli bir dönemine damga vurmuş olan bir neslin yetişmesinde tabii ki İmam Hatiplerimizin çok büyük bir emeği var. Burada da İmam Hatiplerimizi koruyup kollamak ve yine aynı şekilde bu neslin vatanına, milletine, mukaddesatına bağlı bir şekilde yetişmesinde e, emeği olan çok değerli Önder İmam Hatipler Derneğimizi bugünkü açılış vesilesiyle de tebrik ediyorum. E, inşallah Allah'ım hayırlı hizmetlere vesile kılsın inşallah diyorum. Buradan yine nice bu memleket için e, çalışan, bu memleketi yüceltecek olan e, kardeşlerimizin e, de çıkmasına inşallah vesile olur diyorum. Tekraren e, bugün burada açılış, açılışımıza katılan tüm şehir protokolümüze de hepsine çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel, anlamlı bir açılış oldu. Yani İmam Hatip mezunları ve mensupları derneğinin açılışını hep birlikte yaptık. Tabii İmam Hatip nesli, İmam Hatip gençliği bu ülkenin bugün yönetiminde, idaresinde, ekonomik, sosyal, kültürel her anlamda, dünyanın her yerinde e, bu nesil büyük hizmetleri oldu. E, İnşallah daha da güzel hizmetleri yapacaklar. Sadece Türkiye'nin içerisinde değil, dünyanın birçok ülkesinde bu faaliyetler devam ediyor. Bu nesil devam ediyor. Gerçekten E, Mehmet Akif'in söylediği gibi Asım'ın nesli bu İmam Hatip okullarında yetişiyor. Bilgili, çağdaş, dindar bir gençlik. E, zamanın şartlarına, koşullarına kendini e, ayak uyduran, e, zamanı çok iyi takip eden, e, inançlı bir gençlik yetişti. E, çok şükür Cumhurbaşkanımız da burada e, başta olmak üzere e, İmam Hatip e, gençliğine büyük önem verdi. İnşallah bu ülkenin gelecek yüzyıllara taşıyacak olan nesiller bu okullardan yetişecek. Bu dernekte bu yetişecek olan gençlere e, önderlik yapacaklar, onlara sahip çıkacaklar. Ülkeye, memlekete, e, hepimize hayırlı olsun.